Herkese selamlar. Mis Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 ana malzeme ile yapabileceğiniz kat kat çıtır çıtır börek tarifim var. Dilerseniz fazlaca yapıp buzluğunuzda da atabilirsiniz. Ana malzemelerimizden bir tanesi süzme yoğurt. 500 gram süzme yoğurdunu bir kaseye alıp üzerine çok az miktarda su ekleyerek süzme yoğurdunu iyice çırpın. Böyle hafif akışkan kıvamda olması gerekiyor. Çünkü fırça yardımıyla yufkanın üzerine süreceğiz. Şu şekilde hafif akışkan olması yeterli. Bu arada 150 gram tereyağını da ocağa koyup eritmeye başlayabilirsiniz. Bir adet yufkayı tezgahınıza serip üzerine erimiş olan tereyağından 3-4 yemek kaşığı ekleyin. Tereyağını fırça yardımıyla yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürün. Tereyağı ve süzme yoğurt sürdüğüm bölümlerde biraz hızlandırma yapıyorum. Bilginiz olsun, sizler sıkılmayın diye. Fırça yardımıyla yufkanın her yerini tereyağı gelecek şekilde sürün. Tereyağı sürdükten sonra yufkamızın üzerine süzme yoğurt ekliyoruz. Kaşık yardımıyla şöyle birkaç yerine süzme yoğurt ekleyip daha sonrasında fırça yardımıyla süzme yoğurdu yine böyle yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürün. İnce tabaka halinde olması yeterli. Sizler böyle göz kararı ekleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz süzme yoğurdunu tam bu şekilde 3 kere yufkamıza süreceğiz. Ona göre kendiniz paylaştırabilirsiniz. Sıra geldi ikinci yufkaya. Onu da hemen üzerine serip aynı işlemleri uygulayacağız. Bu böreği her yaptığımda bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi süzme yoğurt yerine normal yoğurt kullansak olur mu? Bu börekte süzme yoğurt peynir lezzeti veriyor. O yüzden ben süzme yoğurt ile denemenizi tavsiye ederim. Çünkü normal yoğurttan o peynir aromasını alamazsınız. Fakat süzme yoğurdunuz yoksa normal yoğurtla yapacaksanız böreğinizi peynirli yapabilirsiniz. Ben böreğimi sararken herhangi bir peynir, patates vesaire kullanmayacağım. Ama sizler normal yoğurt kullanacaksanız o zaman peynir kullanabilirsiniz. İkinci yufkayı da yine tereyağından 3-4 yemek kaşığı ekleyip fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelecek şekilde sürün. İlk yufkaya tereyağı sürmesi biraz zor oluyor arkadaşlar ama ikincisinde çok daha kolay oluyor. Her yerini tereyağlamak için bol bol tereyağı dökmeyin. O zaman böreğiniz çok yağlı olur. Süzme yoğurdun da yarısını üzerine gelecek şekilde dökebilirsiniz. Çünkü kalan yarısını da 3. yufkaya ekleyeceğiz. Fırça yardımıyla yufkanın her tarafına ince tabaka şeklinde süzme yoğurdumuzu yine sürelim.
Böreğimizin iki katı bitti gördüğünüz gibi. Her katına tereyağı ve süzme yoğurt sürdük. Şimdi sıra üçüncü katına geldi. Üçüncü yufkamızı da hemen üzerine serelim. Üzerine serdikten sonra yine aynı şekilde önce tereyağı, daha sonrasında süzme yoğurt süreceğiz. Bu arada bu börek benim en favori böreklerimden bir tanesi. Niye derseniz sadece 3 malzeme kullanıyoruz. Süzme yoğurt, tereyağı ve yufka. Ve aynı zamanda bu böreği yaptığım zaman fazlaca yapıp poşetleyip buzluğa atıyorum. Bazen beslenme için, bazen de gelen misafirlerim için buzluktan çıkartıp hemen fırınlıyorum. Sanki yeni yapmışsınız gibi çıtır çıtır oluyor. Şimdi bir bıçak ya da rulet yardımıyla yufkanızı bölebilirsiniz. Öncelikle 4 eşit parçaya ayırın. Daha sonrasında 2'ye bölün ve 2'ye bölmüş olduğunuz her parçayı da tekrar 2'ye bölün. İsterseniz daha ince ya da daha kalın dilimler yapabilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Artık böreğimizi sarabiliriz. Şöyle hafif sıkmadan böyle bombeli bırakarak böreğinizi rulo şeklinde sarabilirsiniz. Böyle sararken sıkmamaya gayret edin arkadaşlar. Hafif bombeli kalsın. Yumuşak bir şekilde şöyle elinizle hafif hafif ittirerek sarabilirsiniz böreğinizi. Ben böreğin içerisine herhangi bir şey eklemiyorum. Çünkü süzme yoğurt zaten peynir aroması katıyor ve çok lezzetli oluyor. Onun için özellikle diyorum sizlere süzme yoğurt kullanın, normal yoğurt kullanmayın diye ama normal yoğurt kullanacaklar için de böreğinizi peynirli yapabilirsiniz. Çok az böyle üst kısımlarına biraz peynir yerleştirip o şekilde sarabilirsiniz. Tekrar göstermek istiyorum sizlere. Sararken asla sıkmayın böreğinizi. Elinizle yavaş yavaş rulo şeklinde ittirerek sarabilirsiniz. Böreğimi sarma işlemim bitti. Şöyle buzdolabı poşetine diziyorum. Buzdolabı poşetine dizdikten sonra poşetin ağzını güzelce kapatıp buzluğuma koyuyorum. Dilediğiniz zaman buzluktan çıkartıp yağlı kağıt serili tepsiye dizin ve daha sonrasında üzerine yumurta sarısı sürerek fırınlayabilirsiniz. Ben bu böreği her yaptığımda fazlaca yapıp böyle buzdolabı poşetlerine koyuyorum. Misafir ya da beslenme için gerektiği zaman buzluktan çıkartıp pişiriyorum. Yeni yapmışsınız gibi kat kat ve çıtır çıtır oluyor. Şöyle tabii ki size pişmiş halini de göstereceğim böreğimizin. Yağlı kağıt serili tepsinin ya da borcamın üzerine böreklerinizi dizin. Bir tane yumurta sarısını da üzerine sürün. Buzluktan çıkardığınız zaman da buzunun çözülmesini beklemenize gerek yok. Hemen yağlı kağıt serili tepsiye dizin. Yumurta sarısını sürüp fırınlayın. Herhangi bir bekleme işlemi yapmanıza hiçbir şekilde gerek yok.
Yumurta sarısını sürme işlemi bittikten sonra üzerine isteğe bağlı olarak susam ya da çörek otu serpebilirsiniz. Ben her zaman bu tarz böreklerde susam ya da çörek otu kullanıyorum. Hem lezzeti hem de görsel açısından ikisi de çok yakışıyor. Fırınımı da önceden çalıştırdım. 180 derecede önceden ısıtılmış fırının orta kısmında böreklerimizi pişirmeye gönderebiliriz. Bunlar dolaba koyacağım poşetler. Dolaptan çıkardıktan sonra aynen bu şekilde buzunun çözülmesini beklemeden yağlı kağıt serili tepsiye dizip üzerine yumurta sarısı sürüp direkt fırınlıyorum. Yanımda iki tane afacan olduğu için sizlere böreğin çıtırtısını maalesef dinlettiremeyeceğim. Çünkü onların sesi biraz daha baskın geldi ama zaten görüntüsünden de belli oluyordur. Kat kat ve çıtır çıtır oluyor. Her yaptığımda en çok denenen ve en çok sorulan tariflerimin arasındadır. Videomu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tüm tariflerimi en pratik haliyle sizler için yapmaya çalışıyorum. Sizlerden de küçük bir destek bekliyorum. 3 malzemeli buzluk böreği yaptığınızda favori böreklerinizin arasına girecek bu böreği denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun.